Efendim Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu geceler dileklerimi sunuyorum. Saatim sıfır üçü gösterirken Doğru Adam Erdem olarak neredeyim? Kocaeli ili İzmit ilçesi Seka Park'tayım. Bakın güzel bir köprü yine buldum. Bakın arkada da böyle ışıklı rengarenk ışık, yani rengarenk yok, tek ışık ama ışık, ışıklandırmış çeşme o. E, portakal yanıyor ya, parlıyor. Orası çeşme, güzel çeşme yapmışlar. Susadığınız zaman, elinizi yüzünüzü yıkayacağınız zaman güzel çeşmeniz var. Bakın şöyle köprü. Ben şu an onun üzerindeyim. Zabıtalar da burada tur atıyorlar bu saatte bile. Hani halkın güvenliği için. İkinci köprü de orada. Bakın gayet güzel bir düş-, düşünce, dizayn. Hemen bakın arkadaş tepede bakın şöyle. Çardakları görüyor musunuz, çardakları? Oraya tam o yeşillerin arasına güzel böyle çardaklar konuşlandırmışlar. Hani oraya ailenizle geldiğiniz zaman, sevdiklerinizle, işte tek başınıza da olabilir. O çardaklarda çok güzel sofranızı kurabilirsiniz, çayınızı içebilirsiniz. Çeşme de burada. Bu saatte hem bu bile güvenlik bakın dolaşıyor burada. Gayet güzel, tavsiye edebileceğim bir yer. Seka Park'tan hepinize mutlu geceler.